Ayak manzaralı gün batımı. Gemi kağnı gibi sallanıyor. Şurada çok güzel bir ada var. Plajı da güzel. Şurada da yağmur yağıyor. Şu beyaz olan yerde yağmur yağıyor. Gemide tam bir kaos hakim. Fırtına çıktı. İlk durağımız Coron Adası. Burada 4 saat kalacağız. Bu 4 saat içinde ne yapabileceğimi düşündüm. Bu yakınlara bir göz atalım. Ondan sonra tekrar gemimize geri döneriz. Şu an hemen hemen adanın merkezinde bulunuyorum. Genel görünüm böyle. Daha fazla ileriye gitmeye bence gerek yok. Aslında fazla zamanım olsaydı adayı gezerdim, plajlarına da giderdim ama geminin kalkmasından korkuyorum. Olmadı, Palawan'dan sonra tekrar buraya gelebilirim. Gemiye geri döndüm. Dışarıdan biraz yiyecek bir şey aldım. Denizi şöyle. Saat 9'da buraya geldik. Yaklaşık 6 saattir buradayız. Coron'dayız. Burası bir durakmış ve burada 9 saat kalıyormuş. İlginç. Saat 6'da yola çıkacağız. İkinci günün sabahından herkese günaydın. Şurada çok güzel bir sahil var. Küçücük bir ada.
Gemide günde 3 öğün yemek veriliyor. Şöyle yumurta, pirinç, domuz gibi. El Nido'ya geldik. Sahilden neredeyse 300 metre uzaktayız. Suyun temizliğine bakın. Gemiden indim. İşte karşınızda El Nido. Tabi burası iskelesi. Otelin buraya çok yakın. 5 dakika uzaklıkta. Suyu çok temiz. Burada böyleyse adalarda nasıldır kim bilir. Yanlış bir mevsimde geldik. Umarım burada kaldığımız günler güneşli geçer. Özellikle de tura çıktığım günün güneşli olmasını çok isterdim. Şehir ve doğa iç içe. Bakalım neler varmış. Muzun kilosu ne kadar? Hello. How much kilo?
Ana? 90.
Oo. Abi yemin ederim iğrenç kokuyor. İğrenç. Et satıyorlar. Domuz satıyorlar. Tavuk satıyorlar. Burada da balık, midye satıyorlar. İnsanlar kameraya fazla alışkın değiller. Balıklar var. Kilosu 100. Kilosu 150. Küçük bir market gibi. 45 dakika uzaklıkta bir tane plaj var. Kabalan plajı. Oraya doğru gidiyorum. Sahilden yardıralım. Mis gibi deniz kokusu geliyor. What's your name?
Levi.
Gel. Gel otur, kamerayı tut, beraber sahili gezelim. Okey?
Okay.
Yeni bir kameraman buldum.
<laughs> Thank you. Çok güzel. Ağlamak istiyorum sayın seyirci. Hindistan cevizi ağaçlarına bakın. Ve bir tanesi düşmüş. Hem de taze. Sulu sulu. Bunu çantama atayım. Şurada birkaç tane daha var. Bilmiyorum, gelişte belki bunları da alırım. Ama çantada fazla yük olur. İyi ki tuktukla gelmedim ve yürüyerek geldim. Yoksa bu manzaraların hepsini kaçıracaktım. Sarmaşıklara bakılırsa bu yolu fazla kimse kullanmıyor. Şu suyun temizliğine bakın. Bunlar balık mı? Şimdi girelim. Hayatımda gördüğüm en temiz deniz olabilir. Muhteşem görünüyor. Şu gördüğünüz karaltılar balıklar. Şurada çok daha güzel bir plaj var. Oraya doğru gideceğim. Etraf şöyle. Muhteşem görünüyor, muhteşem. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Hayatımda gördüğüm en temiz deniz. Buranın ismi Vanilya Beach. Böyle temiz bir deniz olamaz ya. <laughs> Olamaz diyorum da içindeyim. Rüya gibi.
Şuraya bakın. Şurada bir tepe var. Tam denizin ortasında. Çok güzel görünüyor. Suya bakınca gözlerim bozuluyor. O kadar berrak. Yine muhteşem görünüyor diyeceğim. <laughs> Abartıyorsunuz diyeceksiniz ama gerçekten öyle. İnanılmaz, inanılmaz. Suyu o kadar berrak ki. Sevinçten gülüyorum ya. Ağaçlara bakın, Hindistan cevizleriyle dolu. Kelebekler Vadisi'ne mi geldim? Ne yaptım? Aa, mavi. Aa, masmaviydi ya. Parlament mavisi. Kanatlarının içi renkli. Yüzlerce kelebek var burada. Ya şu mavi olanı bir yakalayabilsem. E de gel daha. Maymun ettin bizi. Burası herhalde Kelebekler Vadisi. Merkezden yürüyerek Dolarok Beach'e kadar geldim. Bu kadar yeter. Zaten gerisi hep aynı. Biz buradan geri dönelim.
El Nido. Adadaki taksiler şöyle. 3 kişilik. Bunlara Tricycle diyorlar. Ulaşım bunlarla sağlanıyor. Yeni otelime doğru gidiyordum. Böyle bir zayıf bir köpek peşime takıldı. Adada dikkatimi bir şey çekti. Adadaki hayvanlar çok zayıf. 10 dakikadır sahilde yürüyorum. Elimdeki şu çöpü atacak bir çöp tenekesi bulamadım. Belki de zaten yoktu. Yanılmıyorsam bunlar karabatak kuşları. Bir tanesi şurada, bir tanesi de şurada. Yanılıyorsamsa da yorumlarda düzelt. Renkli kuş az evvel karabata atak yaptı. Şahin falan da değildi ya. Papağan mı? İlginç. Ve bunu ben kameraya yakaladım. Yanılıyor. Yanılıyor. YouTube channel okay?
Yeah, it's okay.
Sahilde yürürken arkadaşın doğum gününe denk geldim. What's your name?
Christine.
İyi ki doğdun Christy. Happy birthday to you.
Thank you so much. Happy birthday, Christine.
Kaynanam seviyormuş. What's your name?
Rona.
You?
May. Wait daw.
Ye bakayım.
Kamay-kamay lang.
Çatal kaşık getirmeyi unutmuşlar.
Tangina, ano yan? Anong sinasabi niyan?
Böyle yiyorlar.
Uy. Sabi mo, kamay-kamay lang. It's called ginamos.
Crazy.
Karima, karima.
Karima.
Kalima, kalima. Like that.
Good, good, nice. 4 tane abone buldum.
Ah, okay. See.
Kendine seyahat.
See ya. See ya.
Pastamız var ama kaşığımız yok.
Be, ano mo, be?
Hı.
Iganto mo, be.
Arkadaşlar Pringles kutusuyla yiyor.
Para, so you can, ano, go.
Oh.
Is it good?
Good, good.
Hi.
Thank you.
Yeah.
I can't swim. No.
Why?
I am swimming. No. You teach me? Hmm? Yes.
How?
Yes. Okay. You teach me swim?
What? Go! <laughs> 1, 2, 3, go!
İleriye gidelim mi biraz?
Are you go?
Birkaç gün daha sabredeceğim. Hava düzelmezse artık yapacak bir şey yok. Şurada bir tane balıkçı var. Yanlış değilsem.
Arkadaşlar, El Nido adasında 4 tane tur var. A, B, C, D diye. Bunların fiyatları değişiyor. Ben bunlardan bir tanesine katılmayı düşünüyordum. Ama 3 gündür bekliyorum. Hava bir türlü açmadı. Güneş de çıkmıyor. Bu yağmurlu havada oralara gitmek de pek mantıklı gelmiyor. Mecbur biletimi aldım, geri döneceğim. Çünkü yanlış bir zamanda geldik. Haziran ve Aralık ayında maalesef hava hep böyle. Öğleden sonra hava açıldı. Yani çok güzel görünüyor. Eğer yarın da böyle olursa kesinlikle turlardan birine katılacağım. Şu anda bilet gişesindeyim. Manila'ya tekrar bir tane bilet alacağım. Fiyatlar burada. El Nido'ya klimasız olan 2400 peso, klimalı olan 2600 peso. Yine o 2 günlük yolculuğu çekeceğiz. Şöyle yolun sağ tarafına küçük bir pazar kurulmuş sırasıyla. Ama aslında benim amacım bu manzarayı çekmekti. Arkadaşlar, sonunda hava biraz açtı ve ben bir tura katıldım. C turuna katıldım. C turunun fiyatı 1800 pesos. O da yaklaşık 30 dolara tekabül ediyor. Teknemiz geldi. Şimdi başlayalım.
I'd like to introduce myself, of course, my crew, and then our itinerary for today. So first, our packages for today is Tour C, right? So everyone is right for Tour C? Yes. So our itinerary for today, our first destination, Darwin Helicopter Island. Second one, Tini Beach, Talisay Beach.